Remsan bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulan Türkiye'nin ilk monolitik refrakter firmasıdır. Refrakter malzemeler ateşe dayanıklı malzemelerdir. Fırının içerisindeki ateş erozyonunu engellemek için bir nevi izole görevi görür. Monolitik refrakter derken bir nevi ateş betonu üretiyoruz biz. Ateş betonu içinde de çimento var. Bu çimentoyu da biz yurt dışından alıyorduk. Ee, bunlar tabii yüksek alüminat esaslı çimentolar olması lazım ki ısıya dayanabilsin. Çimsa ile iki bin yılların başında tanıştık. Bizim bu yurt dışından almış olduğumuz ham maddemiz, ana ham maddemiz olan ıstaş kırkı Çimsa üretti. Türkiye'nin ilk çimentosunu, alüminat çimentosunu üretti. bin iki yüz elli dereceye dayanıklı son derece önemli bir ana ham maddemizi Türkiye'den tedarik etme şansını verdi bizlere. Bu başarıyla üretilen bir üründür ve tamamen bu türlü ürünleri biz artık Çimsa'dan almaya başladık. Daha sonra elli alüminalı, yani bin dört yüz elli dereceye dayanıklı ateş çimentosunu üretti Çimsa. Gene bizim en önemli ana ham maddelerimizden biriydi ve bunu da biz Çimsa'dan almaya başladık ve Çimsa bunu da son derece başarıyla üretti. Ee, teknik açıdan hiçbir sorun yok. Hem dökme hem püskürtme olarak her iki çimentoyu da başarıyla kullanıyoruz. Beni en çok mutlu eden Çimsa'nın Türkiye'nin ilk alüminat çimentosunu üretmesi ve yurt dışından ithal edilen bu ürünü Türkiye'mizde üretmesi. Aynı bizim monolitik refrakteri Türkiye'de ilk üretmemiz gibi. İlk üreten kuruluşlar olarak da son derece başarıyla beraber çalışıyoruz. Bu çalışmaların uzun süre süreceğine de inanıyorum. Çimsa yeni ürün geliştirecek, biz de yeni ürün geliştireceğiz ve ülkemize kazandıracağız umut ediyorum.